Söylediğin oyun anlamında eksikleri vara katılmıyorum. Var, olacak tabii. Son maçın ilk yarısını özellikle ben beğendim. Net söyleyeyim. Bir teknik adamın dokunuşunun üç dört günde e, en fazla bu olabilir. Takım savunmasını gayet düzenli yapmaya çalıştım. Bunu az önce söyledim ya, oyunu böyle insanlar kurgularken e, gazdan mı çalışıyor bu takım veya bir organizasyonla mı çalışıyor? O gazdan çalıştırdığı zaman bu gidebilir. Ülkede çok böyle giden var. Ama organizasyonla yapmaya çalıştığınızda bu bir plan içermesi gerekiyor ve bunun için de açık ve net benim açımdan süreye ihtiyaç var. Yani Abdullah Avcı şampiyon olan
Teknik direktör.
Teknik direktör.
teknik adam gelmiş üç günde, üç ayda bu mümkün değil. Trabzonlu olmanın bu ülkedeki zorluğunu biz her türlü yaşadık. Kendi şehrimizde, mahallemizden başlıyor. Normalde bu giderek e, hafiflemesi gerekirken e, bizde, bizim Trabzonlu oyuncularda bu giderek ülke futbolundan milli takımlara böyle Avrupa falan giderek baskı artan bir şey bu. Diğer İstanbul'daki oynayan oyuncular için asla böyle bir şey söyleyemem.
Bir şey sorayım. Avrupa'da önemli bir takım çalışırsan şu anda Trabzonspor'da kim götürürsün? Şu, şu oyuncuları
Sorunu, sorunu anlıyorum. Ee, Avrupa'da iyi bir takım çalıştırsam Türkiye'den hiç kimseyi almam.
Trabzon'u değil Türkiye'den hiç kimse yapmaz.
Almam.
Neden?
E yok, kim alacağım? Söyle. Ha, Torreira'yı alabilirim. Torreira.
Yabancı da. Yerli oyuncu olarak, yerli oyuncu olarak
Yabancı, yerli mi? Kerem olabilir.
Galatasaray'da.
Kerem.
Ferdi olur.
Trabzonspor'da yok diyorsun.
Uğurcan olur. Uğurcan'ın biraz ayaklarını falan düzeltirsek çok çok daha iyi olur. Düzeltirsek de ayaklarını kullandırırsak. Aslında ayakları bana göre iyi ama bazen kullanmıyor.
Hocam milli takımdaki asistini
Kendi görüşüm olarak şunu söyleyeyim. Mesela şu anda Türkiye'de bir Icardi çılgınlığı var. Onun adına şarkılar yazılıyor ama ben diyorum ki Fatih Tekke bence daha iyiydi. Mesela o zaman dönemleri şey yapsaydı bir Fatih Tekke ise Icardi'yi nasıl değerlendirirsin? Mesela kendinle kıyaslasan.
Bence daha iyi. Niye böyle sessiz söylüyorsun ya?
Yok.
Rahat ol ya.
Bence çok daha iyiydi.
Ben ondan daha yetenekliyim tabii. Nedir yani? Ne olmuş?
Bence de. Ya bunda hemfikiriz.
Yok, ne ya? A, a, garip bir şey mi yani?
Ama işte yok, mümkünatı yok.
Tamam, çok iyi.
Bak ben diyorum o oyuncular şu anda olsaydı doksan beş doksan altı.
Hocası ben olsam açık ara şampiyon olduk.
Hocası.
Hocası ben olacağım.
Şenol Güneş.
Yok, ben olacağım. Şenol Hoca yok.
Nasıl?
Ben olacağım hocası. Topu rakibe vermeyeceğiz hiç. doksan dakika bize dur. Mümkün değil ya. Ama kaleci şarttı o zaman. Bir <laughs> kaleci Metin abiyle Metin abi bulmasın. Kaleci alacaktım. Kaleci alırdım. Belki bir stoper, belki bir sağ bek alabilirdim o takıma. O takım.
Peki kaptanım, geçmişten bu zamana kadar senin de içinde olacağın on bir kim olur? Trabzonspor'la alakalı. Merak ediyorum şimdi.
Ben de olacak mıyım içinde?
Tabii sen kesin olacaksın.
O zaman dört dört iki yapalım, öyle mi?
Tamam. Kimdir?
Tamam. Hami abiyle ben olsun ileride.
Ön. Tamam.
Oradan geri geleyim. Serdar abi çok iyi diyorlar.
Bali.
Evet. Orta sahada Serdar abi, orta sahadan bir tanesi olsun.
Açıklardan bir Ali Kemal abi olsun. Ee,
Yabancı da alabilirsin, yanlış anlama.
öyle mi?
Tabii. Yani geçmişten bu zamana kadar.
O zaman, o zaman, o zaman dur. O zaman Şota'yla Hami olsun. Beni bir kenara koy. Şeye. Ters ayaklı sol açık olayım ben. Sağ açık Ali Kemal abi olsun. Orta sahada ee,
Ses.
Serdar abiyle kim olsun?
İsim forvet dönemleri falan vardı ama.
Ya da ben olayım orta sahaya. Orta saha ben olayım.
Tabii. Forvet arkası.
Serdar abiyle ben olayım. Hayır, ben olayım. Orta saha ileri katılan olurum. Gökdeniz olsun öbür tarafta. Benim tarafımda. Arkada ee, Necati Hoca ile Ogün olsun. Ogün abi olsun. Sol bek Abdullah abi olsun. Sağ bek Turgay Hoca olsun. Kaleci Şenol Hoca olsun.
Evet.
Yani orta sahamız biraz böyle defansif olarak ama topu vermezdik herhalde ya.
İyi bir kadro.
Bir de o UEFA kupasıyla.
Ama şey de var, pardon, İskender abiyi unuttum.
Evet, UEFA. Oy, aynen. Çok çok.
İskender abi taraftar hem çok severim hem de ben çok yetişemedim. Ona da çok yetişemedim. Beni çıkartayım ya.
Yok, çıkarma ya.
O zaman ben olsak, o zaman Gökdeniz'i çıkarttık mecbur.
Sen yine teknik yine teknik patron mu olursan?
İşte teknik patron ben olayım işte, bu kadın takımın hocası ben olayım.
İskender Gönen'de gerçekten çok özel.
İskender abi koyalım o zaman öbür açı. Yani Gökdeniz yedekte dursun. Alternatif olsun.
Alternatif olsun diyorsun.
Ha. O da iyi bir alternatif.
Peki Zenit öncesi Avrupa'da çok ciddi teklif aldığın takımlar oldu mu o dönemlerde mesela?
Vardı, evet vardı.
İsteyenler var mıydı?
Vardı.
Kimler vardı mesela kaptan?
Everton vardı, Arsenal vardı.
O dönemde ne, neden gerçekleşmedi?
Vardı. Ya bizim biliyorsunuz yaşadığımız sorunlardan dolayı Trabzonspor'dan ayrılma gibi bir isteğimiz, bir şeyimiz yoktu. O yaşadığımız ailesel işte o yaşadığımız problemlerden dolayı biraz gidip sonra gelme, kiralık önce gitmek istedim. Kiralık vermediler, izin vermediler. Sonra çok ciddi bir paraydı o zaman. O parayla beraber öyle hem de ben de futbolu bırakmış gibi gittim ama gittik, belki kariyerimizi en fazla, en önemli, en değerli kupalarını nasip oldu yani.
Kazan. Kaptan, Akyazı'da böyle hiç hayal ediyor musun? Akyazı'da futbol oynamayı, şu anda oynamak isterdim Trabzonspor'da.
Çok güzel şey ya.
Atmosferini.
Ambiyans çok güzel.
Keşke, oynamak isterim böyle canı çek.
Ama Avni Aker'inki bambaşkaydı ya. Avni Aker belki bizim hani o Yavuz Selim'deki sen de hatırlarsın. Şeyde de konuş. O bizim şimdi hani maç yanında oynuyorduk.
Evet.
Oraya oraya bir yaklaşabilme ihtimallerimiz vardı. Bazen maçlara gidiyorduk. Abi bizi maça sok falan filan.
Evet.
Orada yeşilliği görünce ki o duygular falan filan. Orası çok anlamlıydı ya. Yani şey gibi sanki. E, yanlış anlaşılma yani mekansal olarak söylüyorum. E, biraz böyle suniymiş gibi kalıyor ama inanılmaz bir suni bir ortam yani. Çok çok güzel bir ortam. Akyazı'dan bahsediyorum ama anlam olarak Avni Aker çok daha bende anlam buluyor. Çok çok ciddi anlam var. Belki de işte bütün e, Trabzonspor'daki anılarımızın hepsinin hem şey gibi yani
Evet, hepsi orada.
Belki şey. Yani Yavuz Selim e, bizim çocukluğumuz, işte büyüdüğümüz yerde çocukluğumuz, çocukluğumuz hemen yanı böyle adımlamamış gibi orasını komple böyle bir şeyde futbol hayatımda bir şey var, yeri var mekansal olarak.
Aynen.
Onu attı, golü kaçırdı orada.
Uğurcan'ın e, şampiyon olduğumuz dönemdeki performansını Uğurcan istese de bir daha sergileyebileceğini düşünmüyorum. Çünkü dünyada böyle bir örnek yok ya. Muhteşem ötesi bir şey. Bırakın da o çocuk bazen kötü oynasın ya. Ne olur yani.